Etrafında okul araç gereç çizimleri olan gri arka planda,
Dur, kaydırma.
Okulda iyi, özgür ve güvenli bir yaşam için bunları düşün.
okul koridorunda karşılıklı duran aynı iki öğretmenin iki farklı düşüncesini yansıtan siyah ve turuncuyla çizilmiş figürleri.
Ödev yapmayabilirsiniz ama eksi alırsınız.
Öğrencileri dinlemeyebiliriz ama bu şekilde empati kurabilir miyiz?
Farklı düşüncelerdeki öğretmen çizimlerinden siyah olan yerde oynayan çocukların başında ayakta dururken turuncu öğretmen çizimi yerde çocuklarla oynuyor.
Biz öğrenciyi gözünden tanırız.
Ama anlar mıyız?
Sıraların önünde ayakta duran siyah öğretmen figürünün kafasından çıkan baloncuk içinde başka bir cümle, kalbinden çıkan baloncuk içinde başka bir cümle yazıyor.
Biz öğrenciyken karşı çıkmazdık.
Ama doğru mu yapardık?
Farklı düşünceleri olan iki öğretmen çizimi bir sınıfta ayakta duruyor. Çizimlerden ilki tanım yazan tahtayı gösterirken diğer çizim daha geride kollarını önünde kavuşturmuş şekilde duruyor.
Türk Dil Kurumu, öğretmen, mesleği öğretmek olan kimse. Empati, karşısındakini anlamaya çalışmak.
Ama öğrencilerle birbirimizi anlayabiliyor muyuz?
Gri arka planda çocukların okuduğu cümleler yazıyor.
Size önermek istediklerimiz var.
Kıyaslamak yerine yol gösterin.
Dertlerimize kulak verin.
Ayrımcılığa göz yummayın.
Bizim hayatımız bize kalsın. Özel hayatımıza karışmayın.
Sizin önerileriniz neler?
Aynı arka planda www.gençsesler.org. Bu film, Genç Sesler Gençlik Forumu ekibinin katkılarıyla hazırlanmıştır. Nisanur Aktulum, Melek Fadıloğlu, Merve Seyhan, Tasabeeh Elsiddig, Pınar Maruf. Kolaylaştırıcılar Helen Sena Uzun, Cem Demirayak. Altında Young Voices, Genç Sesler logosu.